Arkadaşlar merhabalar. İşletme yönetimine bu hafta devam ediyoruz. Önümüzdeki hafta son dersimizi yapacağız. İlk önce şunu belirteyim. Ödevlerinizle alakalı gruplarla ilgili özellikle herkes, yani her gruptaki kişi ayrı ayrı ödevini bana sistem üzerinden yollayacak ki puanlama yapabilmem için. Bu hafta <clears throat> yine kaldığımız yerden devam ediyoruz ama öncelikle bir bilgi yönetimini işleyeceğiz. Arkasından motivasyonun ne olduğunu işleyeceğiz. Önümüzdeki hafta bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi bilgi yönetimi kısmına baktığımızda şu çok önemli. <clears throat> Öncelikle bilgi nedir? Bilgi herhangi bir konuda kişilerin edindiği deneyim, düşünce ya da gözlemlerinin hepsinin bütünü. Biz buna bilgi diyoruz. Bilgi yönetimi ise işte bu edindiğimiz, yani herhangi bir konu hakkında edindiğimiz bilgilerin bir işletmenin yönetimi konusunda o faaliyetlerde kullanma durumumuz arkadaşlar. Çünkü biz bunu yaptığımızda işletmenin verimliliği artırıyor en temel durum içerisinde. Bilgi ve enformasyon bizim için en temel bilgi yönetimi kavramları. Bilgiyi söyledik zaten, enformasyon ise malumat almak demek. Yani haberleşme, bilgilenme gibi. Şimdi bilgi yönetiminin amaçlarına geleceğiz. Bize ne gibi amaçlar sağlıyor bilgi yönetimi? Şöyle. <clears throat> Bir kere örgüt içinde yeni bilgiler üretiyoruz. Dış kaynakta olan bilgiler varsa bunları örgütün içine alıyoruz. Edindiğimiz bilgileri sermayeye dönüştürüyoruz. İşte bilginin daha fazla büyümesini sağlıyoruz. İçteki bilginin büyümesini sağlıyoruz. Ya da bilgi birikimimizi canlı tutuyoruz, güncel tutuyoruz vesaire. Motivasyon kısmına baktığımızda ise şu. Şimdi motivasyon dediğimiz şey şudur aslında. Kişilerin belirli bir amacı gerçekleştirmek için belirli bir arzu ve istekte davranmaları. Motivasyon en temel güdülerimizden biri. Güdü dediğimiz şey aslında güdü, yeniden söylüyorum. Psikolojik temelli bir kavram. Nedir? Kişileri bir durumla ile alakalı davranışta bulunmaya iten bir güç. Dolayısıyla motivasyon böyle bir güdü aslında. Şimdi güdülerin bazıları doğuştan geliyor, bazıları yani içimizde var zaten, bazıları ise sonradan kazanılıyor. Başarıdır, statüdür, belli bir gruba ya da belli bir yere ait olma arzusudur gibi. Motivasyon tabii kişiyi aslında harekete geçiriyor, olumlu yönlendiriyor ve zor kaldığımız bir anda bile devam etmemizi sağlıyor. İşte atıyorum işte bizi hırslandırır, tahrik eder. Bir şey yapamayacağımız zaman bile yapamıyor dendiği zaman ya da atıyorum bir şeyi başaramayacağımız varsa bile başaramaz, yapamaz derdinde hırslanıp bunu tam tersi şekilde başarmak isteyebiliriz. Bunun gibi. Örgütlerde motivasyonu nasıl kullanıyoruz? Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Motivasyonu kullanma araçlarımız var mı? Evet var. Peki bunlar ne? Yani bir işletme içerisinde biz kişileri nasıl motive ederiz? Ücretle, prim gibi ekstra ödemelerle, ödülle, sosyal kolaylıklar sağlayarak, statülerini arttırarak ya da artma şansı tanıyarak, kariyer gelişimi sağlayarak, çalışma saatlerini iyileştirerek, moral vererek, övgü vererek gibi şekillerde arkadaşlar. Önümüzdeki hafta devam edeceğiz ve son dersimizi yapacağız. Şimdilik Bu şekilde olacak dersimiz. Şunu da hatırlatayım. Kaynak olarak ekstradan bir kaynak kullandım bu derste. Gülten Gümüştekin'in Bilgi Yönetimi Stratejisi diye bir makalesi var. Bunu kullandım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Sağlıkla kalın. Haftaya görüşmek üzere.